Aa, sarışın ayol.
Şule şunu da götür.
Ha.
Al bunu da göster bakalım.
Ay bu da güzel.
Şaka maka güzel yapmış Nazike cadısı ha.
Vallahi abi ben sevdim bu işi ya. Biz de yapsak ya aramızda altın günü.
Yapalım da oğlum, bu kadar nevaleyi nasıl yapacağız biz?
Ya bizimki öyle olmayacak ya abicim. Böyle rakı, köfte, mangal ha?
<laughs> Hadi lan oradan.
Sinan abi.
Abisinin gülü gel. Heh. Ne onlar?
Sana getirdim. Kız fotoğrafları. Sen bekarsın ya. Bu Naciye teyzenin yeğeni. Üniversite öğrencisi. Hmm. Bu da Hayriye teyzenin kızı. Fotoğrafta biraz şişman çıkmış ama diyet yapıyor.
Olsun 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 onu seç sen.
Ver bakayım.
Sinan. Heh. Dur dur.
Dur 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 yenisi geliyor bakalım kim geliyor? Dur şanslı kim?
Sinancığım.
Sinan.
Bak.
Heh.
Ama alıcı gözüyle bak.
Heh.
Bak bu da güzel.
Bakayım.
Bak gözlere bak.
Nazikem benim. Canım bir tanem. Cadıların en güzeli.
Ay bismillah.
bir parça daha. Bir parça daha.
Hadi oradan. Hadi oradan. İşine bak.
Ölürüm sana be ölürüm. Nazikem benim.
Allah.
Evimin goncası. Hadi bir tane daha.
Ay taş yağacak başımıza.
Hadi bir parça daha. Hadi hadi.
Ay tamam sulluk etme tamam.
Hadi hadi.
Sinan bak ters çevirmişsin. Bak güzel güzel bak.
Ablam al sen bunları. Tamam mı? Sağ ol ablacığım.
Ben seni arayacağım. Arayacağım ben tamam.
Tamam tamam. Hı hı.
Şuraya bak, yangın yeri. Aylin. Heh.
Amirim.
Ne burası böyle? Terk edilmiş şehir gibi.
Aa, evet, bugün biraz...
Nerede bizimkiler?
Ee, bizimkiler?
Evet. Aylin geveleme, doğru düzgün cevap ver. Nerede bizimkiler? Nereye kayboldular bunlar? Ha?
Evet, aa, aslında belki... E...
Anlat, geveleyip durma, anlat. Ne oldu, neredeler?
Aslında inanmayacaksınız. Ama arkadaşlar...
Evet, onu soruyorum işte kızım, neredeler? Hangi cehenneme kayboldular bunlar hepsi?
Suat ablanın altın gününe gittiler.
Altın günü? Hepsi mi gitti aynı?
Hepsi.
O kazık kadar herifler, benim Lale de dahil. Altın gününe gittiler.
Evet, altın günü.